Başladım.
Başladıysan şöyle bir şey anlatayım. Sevgili dostlar, eğer burası yakından görünüyorsa bu biliyorsunuz bunun son güzellik yarışmasında bunun burnu uçtu. Ee, tabii fazlaca zedelenmiş olduğu için bunu bir daha attı. Bu ikinci atışı. Fakat burası çok zayıf kalınca bu alttaki kendini boşlukta hissettiği için bayağı tırnak gibi uzamış. Ve bu üst gelirken şuralarda ben hafif bir darlık fark ettim. Bunu düzeltmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bir ince zımparayla fayla oturup böyle e, fazlalıklarını alın. Görünüyor zaten bayağı boş tırnak gibi. Ben almışım zaten de e, gene de bir e, fazlaca düzeltmesini yapayım. Alttaki için korkmayın arkadaşlar. Bu e, en azından boşu boşuna çıkıp da tırnak gibi buraları böyle e, kendini yuvalandırıyor. Bunun e, eğik sağa veyahut da sola veyahut da işte e, lüzumsuz önden aşırı bir incelik olmasını sağlıyor. Mayayı da bozma ihtimali var. Ama şu anda çok şükür yok. Maya sağlam. Ee, şimdi biz bu fazlalıkları aldıktan sonra tabii burası rahatlayacak. Artık düz akar. Yani öyle diyelim. İnşallah öyle olur. Bir sıkıntı çıkmadan. Görüşmek dileğiyle dostlar. Bilgilendirme amaçlı Güneydoğu Hobi Kümesi'ni YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayalım. Teşekkürler arkadaşlar. Bunun gibi birçok video gelecek. O yüzden takipte kalın, sağlıcakla kalın. Kapat.